Şimdi şöyle, ee, işte kırmızı renkli çubuk sekiz birim sağa çekildiği için şurasının uzunluğu sekiz olmuş oluyor. Mavi renkli çubuk da beş birim aşağı indirildiği için şurasının uzunluğu beş birim olmuş oluyor. Burada zaten bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum ben de. Evet, şurasının alanı ne yapar? kırk yapar. Şimdi ben diğer kenarları bulmak zorundayım. Ve diğer kenarları bulacağım ve bunlar birbirlerine aralarına asal sayı olacak. Diğer, mesela şuranın uzunluğunu bulmam lazım. Buranın uzunluğunu bulmam lazım ve buranın uzunluğunu bulmam lazım mesela. E, bulduktan sonra da benim aslında alanlarım arasında şu şekilde bir ilişki vermiş. Yani A, B, C şeklinde. Şimdi bir kere de şurası beş ise. Hemen ben şuradan e, şu yargıya varıyorum. E, bir kere şuranın uzunluğu buranın uzunluğundan küçük olmalı. Çünkü diye burayı sekiz ile çarpacağım. Burayı beş ile çarpacağım. Onun için B'nin şu uzun kenarının e, A'nın uzun kenarından daha uzun olması gerekiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi e, ben burada üçü kullandım. Yani mesela şuraya üç sayısını verdim. Çünkü beş ile arasında asal, sekiz ile arasında asal. O zaman burası üç ise burası da üç olur değil mi? Mesela baktığımız zaman saçma oluyor. Çünkü niye? Şurasının uzunluğu beş iken burasının uzunluğu üç olabilir mi? Olamaz. Demek ki buranın uzunluğunun üçten de daha büyük bir sayı olması gerekiyor. Hemen verebileceğim diğer bir sayı kim? yedi. Eğer ben buraya da yedi verirsem, tamam mı? Ee, şimdi ne olacak? yedi, beş şeklinde vermiş olacağım. yedi ile beş arasında asal, yedi ile sekiz arasında asal, sıkıntı yok. E sonrasında şu uzun kenara da, C'nin uzun kenarına da yediden daha büyük bir asal sayı vermem lazım ama elde edeceğim değerin en az olması gerekiyor. Onun için en küçük değerler üzerinden gidiyorum. yediden sonra e, dokuz işimi görebilir. dokuzu bir deneyelim. Şurası dokuz olsun. Baktığım zaman evet şu an beş ile yedi, sekiz ve dokuz hepsi birbirine nasıldır? Aralarında asal sayılarla dedik. Eğer ben oraya dokuz verirsem A'nın alanına bakalım. A'nın alanı ne oldu? elli altı oldu. Gelelim B'nin alanına. B'nin alanı ne oldu? kırk beş oldu. Bak yandım. Neden? Çünkü A B'den daha büyük çıktı. Ben böyle bir şey istemiyorum. İstemiyorum, o zaman A'ya dokuz veremem. dokuz değil on veremem. Çünkü sekiz ile dokuz araları nasıl olmaz? on bir verirsem eğer. Bakalım A'nın alanına ne oldu şimdi? A'nın alanı elli altı oldu. sekiz kere de elli altıdan. B'nin alanına geldik. Ne oldu şimdi? elli beş oldu. B'nin alanı elli beş oldu. C'nin alanı ise ne oldu şimdi burada? yetmiş yedi oldu diyoruz. Yine sağlayamadık. Yine sağlayamadık. sekiz kere yedi elli altı. Evet, olmadı. O zaman on üç verelim. on üç verelim. Yine sağlayamadığımız için on üç sayısını deneyelim burada. Burası eğer on üç olursa burası da on üç olacak mı? Olacak. Şimdi bakalım sekiz kere yedi ne oldu? Yine elli altı oldu. on üç ile beşi çarptım ne oldu burası? beş kere üç on beşten altmış beş dediğimiz cevap oldu. Evet, A B'den büyük çıktı şimdi. B A'dan büyük çıktı şimdi. Şu on üç ile de yediyi çarparsak ne olur?
yedi kere üç yirmi, elde var iki, doksan bir cevabına ulaşmış olduk. Bu durumda C'nin alanı ne olmuş oldu? doksan bir. B'nin alanı ne olmuş oldu? altmış beş. C'nin alanı ne olmuş oldu? elli altı diyoruz. Tamamen bir deneme sorusu. Yani deneyerek bulunacak bir soru. Hepsini toplarsak doksan bir, elli altı ve altmış beş sayılarını toplarsak biz iki yüz on iki sayısını elde ediyoruz. Yani cevabımız da burada değişik oluyor diyoruz. Tamam.